Araba tam da bozulacak zamanı buldu. Telefonumun şarjı da bitmiş. Ne yapacağım şimdi? Şarj aleti de yok. Çalış hadi.
Akshara!
Abi manyağı. Abi.
Neyin var senin? Neden ortadan kayboldun?
Ben
Evet.
hastanede duygularıma hakim olmayı beceremedim. Oradan bir an önce kaçmak istedim. Bir an kafamın içinde ne var ne yok hepsini unutmak istedim.
Bak şu. O kadının durumu normal bir kaza olayıydı. Her gün onlarca böyle olayla karşılaşıyoruz. Ne? Hadi söyle.
Benim için çok yeniydi. Bu yüzden kaçmak istedim. Sosyal Hizmetler Kurumu'na gidip gönüllü olarak çalıştım. Orada kendimi iyi hissettim.
Sonra da yolda kaldın.
Evet.
İyi ama hastanede her gün böyle onlarca olay olur. Her seferinde böyle kaçacak mısın ya? Ve her kaçtığında iyi misin değil misin diye böyle peşinden mi gelmemi istiyorsun? Bu kovalamaca daha ne kadar devam edecek?
Sana söylemiştim. Bu vaka benim için farklıydı. Diğerlerine hiç benzemiyordu. Birden büyük endişeye kapıldım. Birinin gelip bana bağıracağını hiç düşünmemiştim. Tek düşüncem birinin gelip bana yardım etmesiydi.
Özür dilerim bak ben...
Gelip bana bağırmadın mı?
Giderim mi yoksa sokak serserilerini mi bekleyeyim?
Şu her zaman söylediğin şeyi yine söylesene.
Sürekli çocuk gibi davranıp beni kızdırmak zorunda mısın acaba? Sadece bu da değil.
Tamam yeter. Şimdi lütfen ailemi arayıp onlara iyi olduğumu söyler misin?
Tabii.
Ne oldu?
Ne oldu?
Akshara'yı bulamadık.
Ne?
Kayra stresten deliye döndü ve dönmek zorunda kaldık.
Ama şimdi iyi.
Abhimanyu arıyor. Akşu, Akşu iyi misin kızım?
Evet büyük baba, iyiyim.
Bizi ne kadar korkuttuğunun farkında mısın?
Ben aslında Sosyal Hizmetler Kurumu'na gitmiştim. Dönerken yolda arabam bozuldu. Telefonumun da şarjı yoktu. Telefonum kapalı olduğu için haber veremedim size.
Akşu, şimdi lütfen eve dön lütfen.
Peki tamam, hemen geliyorum. Abhimanyu yanımda, bu yüzden endişelenmeyin. Sizi üzdüğüm için özür dilerim. Hemen geliyorum.
Peki Abhimanyu onu nasıl bulmuş?
Kayra, birkaç kişiyle konuşup bilgi aldım. Onu arıyordum. Neyse ki tesadüfen onu buldum.
Şükürler olsun. Bütün gece orada kalmayacaksınız değil mi? Hemen eve gelin.
Evet.
Evet, telefonu kapattıktan sonra geliyoruz.
Biraz önce onları şehre getirecek olan tek köprünün hasar gördüğünü öğrendim. Araç geçişi yasaklanmış orada. Bu gece orada kalmak zorundalar. Şükürler olsun ki Akşu tek başına değil. Abhimanyu oğlum, lütfen ona çok iyi bak.
Tamam, merak etmeyin, bir yolunu buluruz biz.
Tamam, köprü onarıldıktan sonra gelin. Köprüye ulaşmaya çalışacağım.
Kayra, bana bir iyilik yapar mısın? Lütfen annemi arayıp ona iyi olduğumu söyler misin?
Tamam, ararım.
Bu arada şarjı bitti. Neyse ki onlarla konuştum, artık biliyorlar.
Yani şimdi burada mı kalacağız?
İstersen senin için burada şato inşa edeyim. Arabanın içinde kalırız.
Güzel.
Güzel. Ne oldu?
Anahtarlar içeride kalmış. Ama ne yapabilirdim? Çok korkmuştum.
Tamam, bugün korktun ya geçen gün?
Çok gergin olduğumu biliyordun.
ये लम्हा दरमियां, इस लम्हे को खुल के जी ले जरा।
O gün saç tokasıyla açtığın gibi yaparsın.
Tokan var mı?
Evet. Ben bugün toka takmadım. Peki toka olmadan açamaz mısın?
Beni profesyonel hırsız mı sandın? O gün ilk kez denemiştim.
Evet, bunu ancak hırsızlar yapabilir, tamam mı? Ayrıca hırsızlar bunun için taş, sopa gibi şeyler de kullanır.
Hey!
Hey!
दास्तां जो लिखो अपनी, पन्ने रंग जाएंगे रेशमी। साथ अगर तू चल दे मेरे, हर सफर हो जाएगा हसीं। लोक लाज कुल की मर्यादा तज कर मैं तो आई। मेरे प्रीत से अब ना बनो अनजान, मधुर सुना दो तान। ओ कान्हा, ओ कान्हा, मेरे कान्हा।
Meleğin zamanı. Ne kadar kötü olursa olsun her şey iyi olacak. Bu bu yılda olabilir, gelecek yılda. <laughs>
दिल से बंधी एक डोर जो दिल तक जाती है, प्यार के बंधन बांधे जाती है।
Doktor Harshvardhan Birla arıyor.
Böyle hayır işleri için en iyi doktorlarımızı asla veremem. Doktor Abhimanyu oraya gidemez. Ayrıca Sağlık Bakanı'nın kızı Bayan Ruby Chaturi buraya gelecek ve sadece Doktor Abhimanyu'yu istiyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Nerede o?
Hayır, ameliyat olmak istemiyorum. Ameliyat olursam ölürüm. Bunu bir kitapta okudum. Yaşlı adamı ameliyata almışlar ve kalkamamış adam ölmüş anne. Ben de ölebilirim. Ameliyat olmak istemiyorum anne.
Çocuk çok gürültü yapıyor. Ona anestezi uygulayın ve hemen ameliyata alın. Sonra da gitsin.
Ama o Doktor Abhimanyu'nun hastası.
Öyle mi? İsmi listeden çıkarıldı. Tamam mı?
Canavar geldi.
<laughs> İşte canavar geldi. Buraya korkak çocuğu almak için geldim. Sen korkak mısın? Ama sen cesur bir çocuğa benziyorsun. Bunu şimdi göreceğiz. Benimle dövüşmek zorundasın. Hadi! Eğer beni yenersen senin cesur olduğunu anlayacağım ve canını almadan gideceğim. Gel hadi. Benimle gelmek ister misin? Benimle gelmek istemiyorsan beni yenmek zorundasın. Hadi dövüş benimle.
Evet.
Evet. Hadi vur ona.
<laughs>
Oh! Olamaz. Beni yendin ve sen kazandın. Şimdi canını almadan gideceğim evlat.
Ben kazandım. Seni yendim.
Öyle bir vurdun ki belimi kırdım be.
Beni götürmeyeceksin, öyle değil mi?
Şimdi bu hastaneye babam bile gelse seni götüremez. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Ameliyatını ol ve evine git. Tamam mı?
Anne hemen doktoru ara.
Merak etme, iyi olacaksın.
Efendim, bu da neydi böyle?
Bu tür ameliyatlarda hastanın morali her şeyden önemlidir. Şimdi hazır ve kendinden emin. Hepsi bu. Üstümü değiştireceğim.
Peki efendim.
Bayan Ruby Chaturi sizi bekliyor. Doktor Abhimanyu.
Haftada 3 kez geliyor ve mide asidinden şikayet ediyor. Herhangi bir doktor da ona ilaç yazabilir. Cerraha gerek yok efendim.
Unutma ki o Sağlık Bakanı'nın kızı.
Benim işim sadece hastalarla ilgilenmek. Babalarının statüleriyle değil. Unutmayın ki o çocuğun ameliyatı Ruby'nin midesinden çok daha önemli. İzninizle bir ameliyatım var.
Eğer benim oğlum olmamış olsaydın, seni hemen şimdi Birla Hastanesi'nden atardım. Dua et ki benim oğlumsun.
Durma, yap hadi. Yapamazsın değil mi? Çünkü ben hastane ve sizin için çok önemliyim efendim. İsmi değiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.